Merhabalar sevgili dostlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz demek istiyorum. Ve ailemize yeni katılan dostlarım, sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Güzel bir açılım ile karşınızdayım tekrardan. Kolektife niyet aldım ve açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılımda yapmaktayım. WhatsApp ve Instagram üzerinden yapıyorum artık. E, açıklama kısmında linkimi bıraktım. Oradan bana mutlaka ulaşım sağlayabilirsiniz. Hemen geri dönüş yaparım. İstediğiniz kadar soruları sorabilirsiniz. Hiçbir şekilde sıkılma ve bunalma söz konusu dahil olamaz. Gösterdiğim bir fincan sizin fincanınız sevgili dostlarım. Evet, ben artık fincanımı açacağım. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Umarım güzel şeyler çıkacak. Umarım ki sizler hep mutlu olacaksınız. Evet, bu sizin fincanınız arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bir insanla iyi geçinirken birdenbire bir sekteye uğramışsınız. Ee, sekteye uğramaktan da beter şöyle, artık size ciddi bir ilişki istemediğini söyleyen bir insan var karşınızda. Ee, evet, sevmişsiniz, iki taraf da sevmiş, iki taraf da değer vermiş ama bir yerden sonra tıkanmaya başlamış bu ilişki. Nedeni e, karşı tarafın maalesef ki kendine güveni yok, bağlanma problemi var ve bağlanma probleminden de öte e, kendisine sıfır bir güven görebiliyorum. Yani ilerleyen dönemlerde bir evlilik yaşar isem bu evlilikte e, ben bu sorumluluk altına girebilir miyim acaba gibilerden e, kendisiyle konuşmaları ve kendisiyle çelişkilerini görebiliyorum. Devam ettiğimde ise e, çok üzülüyorsunuz, çok yıpranıyorsunuz, çok fazla bir gözyaşı görebiliyorum. Ve bu gözyaşının nedeni bu insandan gördüğünüz yanlıştan dolayı. Çünkü kendisi çok fazla umut vermiş, çok fazla emek harcamış sizin için. E, sizinle birlikte gülmüş, sizinle birlikte ağlamış olan bir insan. Ama bir yerden sonra da tıkanmış bu ilişki. Yani bitmemesi gereken bir ilişki, hiçbir neden yok iken birdenbire bitmiş ve incir kabuğunu, yani incir çekirdeğini doldurmayacak sebeplerden dolayı bir ayrılık yaşamışsınız ne yazık ki. Ve bu ayrılığınızın asıl sebebini çok merak ediyorsunuz. Ee, söylediği bazı şeyler sizlere bahane gibi gelmiş ve artık sizden soğuduğunu düşünmektesiniz. Evet arkadaşlar, şimdi ben size şu şekilde bir açıklama yapmam lazım. Ee, bu insan maalesef ki bir kişiye bağlı olarak kalamayan bir insan olarak görebiliyorum. Devam ettiğimde ise kendisi ne istediğini bilmeyen, hayata karşı hiçbir pozitif yönde bakmayan, empati yapamayan ve bencil bir insan olarak görebiliyorum. Kendisi çok havalı, sizi biraz aşağılayan bir tip ama E, kalp olarak baktığımızda ise siz daha yüksek kalpli, daha iyi kalpli, daha altın kalpli insanlarsınız. E, sizi küçük düşürmesine bir şey demiyorsunuz. Neden? Çünkü kalbinin kırılmasını istemiyorsunuz o kişinin. Aslında siz ağzınızı açarsanız kendisinin kalbi daha çok fazla kırılacaktır. Kalp kırmayı sevmediğiniz için söylediği kelimeleri ve lafları arkanıza, yani kulak arkanıza atmış ve devam etmişsiniz. Ee, bu kişi çok fazla böyle kendine güvenerek gitmiş. Çok ağır kelimeler söyleyerek gitmiş. Evet, bir engellenmiş olabilirsiniz şu anda. Ama e, açık ve net olarak şunu söyleyebilirim ki bu insan geri dönüşünü yapacak size. Geri dönüşünü yapacak ama siz bu kişiyi kabul edeceksiniz. Neden? Çünkü e, ayrılığı ben yapmam lazımdı, o değil. Tekrardan bir yol vereceksiniz. Çünkü bu insandan e, intikamınızı alamamışsınız. Onun için plan ve projeleriniz var kafanızda. Başka bir insanla görüşmeye başlayacaksınız. Evet, seviyorsunuz, değer veriyorsunuz ama yaptığının yanlış olduğunu, yaptığının hata olduğunu bilmesi için artık ona geri dönmeyi de düşünmüyorsunuz. Artık anlamışsınız, bu kişi benim için hayırsız ve bu kişi beni çok üzüyor. Yani ben ona değer verdikçe o değerini bilmiyor. Artık o insanı e, ayak altına almaya başlıyorsunuz yavaş yavaş. Ama şöyle de bir durum var ki e, o kader çarkı artık dönüyor. Yani e, dediğim gibi her zaman söylüyorum. Size ne yaşattıysa yaşayacak olan bir insan. E, ve şöyle de bir durum. Sizi çok üzmüş, çok yıpratmış ve çok incitmiş olan bir insan. Bunun farkında. Suçluluk duygusunun farkında olan bir insan. Suçunun ve günahının farkında olan bir kişi. Ama e, siz ona geri dönebilirsiniz diye size doğru atacak bu suçu ve günahı. Daha sonradan ise e, size geri dönmeyi düşünecek ama siz istemeyeceksiniz. En doğru karar vermiş olursunuz. Hayatında bir kimse olmayan güzel dostlarım, sizler için sesleniyorum. Artık kalbimin dolması gerekiyor. Artık bir insanın benim e, gönlüme girmesi gerekiyor. Gibi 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 düşünceleriniz var. Evet arkadaşlar, kalbiniz doluyor artık. E, iki vade kalmış, çok az bir vade kalmış. Evet, kimseye güvenmiyorsunuz. Kimseye e, eyvallahınız yok bu dünyada. Çünkü geçmişte yaşadığınız bazı durumlardan dolayı çok fazla iyi niyetiniz suistimal olmuş, çok sevmişsiniz ve yarı yolda kalmışsınız. Geçmişte yaşadığınız konular bunlardır. Ve bu yüzden de e, insanlara güveniniz kalmadığı için bir tık geride duruyorsunuz. Yani o insanı kabul etsem mi etmesem mi, yeni gelen kişiyi kabul etsem mi etmesem mi gibilerinden soru işaretleriniz var. Evet, kabul edin bence. Hani derler ya, kurun yanında yaşı da yakmayın. Aynen o şekilde.
E, bir şekilde düzene girecektir. Yani bu insan güvenilir bir insan, kötü bir insan değil kesinlikle. Eril ve dişil enerjiler sizler için sesleniyorum. Arkadaşlar hep yorumlara yazıyorsunuz. İşte bayanlar mı dinliyor sizi sadece? Bayanlara bakıyorsunuz. Ee, sevgili dostlarım, kesinlikle bütün fallarımda söylemekteyim. Eril ve dişil enerji hem erkek hem bayanların enerjisi anlamına gelmektedir. Hepinize bakıyorum. Yanlış anlaşılmak istemiyorum kesinlikle. Ee, her iki tarafa da bakıyorum. Öyle bir kaygı, öyle bir algı oluşturmak istemem kesinlikle. Evet, toplu toplu emanetleriniz var. Elinize geçecek olan toplu emanetler ve bu emanetlerden sonra yüreğiniz tamamıyla bir açılma sağlayacaktır. Ve bu yüreğinizin açılmasıyla birlikte maddi sıkıntılarınızı tamamıyla ayak altına alacaksınız. Yani finansal sıkıntılarınız yok denilebilecek kadar az olacak arkadaşlar. İnşallah da öyle olsun. İnşallah tüm ömrünüz boyunca ferah içerisinde e, hayatınızı sürdürmeye devam edersiniz. Evet, eşleri görüyorum ben burada. Bir eş ve evi terk etmiş olan bir eş. E, maalesef ki beklemekte olan <clears throat> beklemekte olan bir kimse var burada. E, çok fazla üzülmüş, yıpranmış ve değerinizi kaybetmiş olarak düşünmektesiniz. O insan için ben gereksizim gibilerinden düşünceler yapmaktasınız. Hayır sevgili dostlarım, o şekilde değildir. Bu üçüncü kişi aradan çıkacak eminim ve son kararım tabii ki de e, sadece şu anda bir yıpranma döneminden geçmektesiniz ve bu yıpranma dönemi yakın bir süre içerisinde bitecektir ve siz eşinizle yuvanızda çok ferahlı devam edeceksiniz. Çoluğunuza çocuğunuza bildirmemeye çalışıyorsunuz. Evet, farkındayım. Bir şeyleri içerinizde yaşıyorsunuz, içinizde kıyametler kopuyor ve artık diyorsunuz ki ne zaman düzeleceğiz, düzelmeyeceksek eğer bir mahkemenin zamanı geldi. Evet, e, aranızda oluşan bir mahkeme görmüyorum. Sadece konuşulan bir mahkeme var. Tek taraflı bir ayrılık olmaz. İki tarafın da e, rızası olması gerekir. Tek taraflı ayrılık haksız yere ayrılıktır. E, oturup konuşma yapacaksınız ve bu evliliği kurtaracaksınız Allah'ın izniyle, temiz bir şekilde görebilmekteyim. Etrafınızda insanlar evet e, var. Yancı insanlar çok fazla var. Politikacı insanlar, hilekar insanlar. <clears throat> Sizleri artık yıpratmışlar ve insanlara karşı bakış açınız bu kişiler yüzünden bozulmuş olarak görebilmekteyim. E, maalesef ki insanları artık hayatınızdan soyutlamaya başlıyorsunuz. İnsanları yok saymaya başlayacaksınız. Neden? Çünkü sizlere yaptıkları yanlışlardan, sizlere yaptıkları kalp kırmalardan dolayı artık o kişileri ayak altına almaya başlayacaksınız. Çoluğu ve çocuğundan e, uzak olan kişileri görebiliyorum burada. Çok fazla özlemişsiniz, çok ağlıyorsunuz, çok yıpranmışsınız. Kendi yanıma alacak mıyım acaba? Gibi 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 soru işaretleriniz evet var. Bu yüzden bir mahkeme açmayı düşünüyorsunuz. Ee, hani böyle <clears throat> Çocukları yanınıza almak için bir mahkeme açmayı düşünüyorsunuz. Tabii ki de açacaksınız ve ferahlı bir şekilde sonlanacak olan bir mahkeme görüyorum çocuklarınız ve sizin için sevgili dostlarım. Evet, dileklerinizi tutun. Güzel güzel dilekler tutun ama kurumuş biraz arkadaşlar bu. Evet. Sevgili dostlarım, uzak bir yere gitmeyi istiyorsunuz. Gördüğünüz gibi uzak bir yer, uzak bir e, mevki. Ciddi anlamda gitmek istediğiniz bir yerler var ve bu gitmek istediğiniz yerlere gideceksiniz. Yakın bir süre içerisinde e, evlilik ile alakalı konuşmalarınız var. Hiç olmadığı kadar ciddiyete bağlayacaksınız bu konuşmayı. Temiz bir şekilde görebilmekteyim ve rüyalarınızı görüyorum. Sıçrayarak rüyadan kalkma, atılarak e, ağlamalarınızı görebilmekteyim. Kendi içinizi sıkan bir şeylerin var olduğunu görebiliyorum. Bir varlıkların var olduğundan e, kararsızsınız şu anda. <clears throat> Özür dilerim arkadaşlar. E, bir şeyler beni devamlı takip ediyor. Bir şeyler devamlı beni gözetliyor. Hani böyle derler ya, biri bizi gözetliyor. Aynen o şekilde hissetmektesiniz ve e, sıkılmaya başlamışsınız bu konuyla alakalı. Hiçbir şey yapmıyorum, hiçbir şey e, okumuyorum. Neden bu şekilde oluyor diye bir e, soru yöneltirseniz bana. Arkadaşlar, yıldızınız dediğim gibi düşmeye başlamış ve yıldızınız düştükçe de e, böyle şeyler hissedebilirsiniz. Gayet normaldir, gayet e, korkulacak bir şey yoktur bunda. Öncelikle bunu söylemem gerekiyor. Evet, devam ettiğimde ise bir bereket çeşmesi var. Artık bereket, sağlık, bol kazanç, rızık kapınız açılmış bulunmakta. E, temiz ve ferahlı bir şekilde diyebilirim. İş hakkında yapmak istedikleriniz var. E, iş hakkında yapmak istedikleriniz yakın zaman dilimi içerisinde olacaktır. Ferahlı bir şekilde olacak ve sizler daima mutlu olacaksınız. Sevgili dostlarım, bunlar akmadığı için kurumuş. E, ben parmak basmak istiyorum. Evet. Sizler dileklerinizi tutun lütfen. Güzel güzel dileklerinizi tutun. Ben parmak basıyorum. Ee, sizler de dileklerinizi, gözlerinizi kapatın ve içinizden üç kere geçirin. Bakalım olacak mı? Evet arkadaşlar, burada küçük bir kız çocuğu koşar adımlarla bir yere gitmeye çalışıyor gibi gibi bir şeyler var. Temiz bir kağıdınız var arka tarafta. Şurada temiz bir kağıt. Ee, ve bir kaplumbağa çıkmış, temiz bir kaplumbağa. Bir insanın size geri dönüşünü, koşar adımla size geri dönüşünü görebilmekteyim. Çocuk çıkmış arkadaşlar, bakın.
Evet. Koşar adımlarla size geri gelen bir insanı görebiliyorum. Ev ile alakalı tutan arkadaşlarım var ise güzel bir kaplumbağa çıkmış. Sevgiliniz hakkında, eşiniz hakkında tutan dostlarım var ise koskocaman bir R harfi çıkmış ve size geri dönüşünü görebiliyorum. Diyorum ve ben falımı burada noktalıyorum güzel dostlarım. Evet, güzel bir açılım olduğunu düşünmekteyim. Soru işaretlerinizi yanıtladığımı düşünmekteyim. Ee, umarım sizler de o şekilde düşünüyorsunuzdur. Umarım e, videolarım devamının gelmesini istiyorsunuzdur. Eğer öyleyse size düşen görevler tabii ki de var. Beğenmek ve abone olmak arkadaşlar. Beğenip abone olursanız ben çok mutlu olurum ve destek çıkarsanız ciddi anlamda e, emeklerimin boşa gitmediğini anlıyorum. Ve gerçekten iki üç gündür çok güzel e, karşılık veriyorsunuz emeklerime. Çok çok teşekkür ediyorum. E, umarım hayatınız boyunca hep bu şekilde mutlu olursunuz ve pozitif olursunuz. Sizlere güzel dua ve dileklerim var. Alın ve kabul edin lütfen. Evet arkadaşlar, diyeceklerim bu kadar. Sizleri ciddi anlamda çok seviyorum. Diğer açılımlarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın güzel dostlarım.